Kart seçsin. Sadece bir tane Cemre'cim. Bir tane seçmen yeterli.
Ben bir tane verdim.
Kürşat hangisini seçti?
Bunu.
Aa, Kürşat bu kartı seçti. Aa, Uğur böceği. Uğur böceği kavanozun neresinde?
İçinde.
Kavanozun içinde Uğur böceği değil mi? Ama şimdi Uğur böceği nerede kavanozun?
Dışarısında.
İçinde, dışında, içinde, dışında.
Dışında.
Peki Cemre seninki hangisi?
Ateş içinde de
Ateş. Ha, Cemre. Aa, çocuklar ateş yandığında ne olur?
İtfaiye.
İtfaiye gelir, evet. Başka böyle ateş yandığında böyle ne yaparız? Hani güneş, çok güneş olduğunda nasıl olur hava?
Çok sıcak.
Çok sıcak olur. Ama kar yağdığında hava nasıl olur?
Soğuk.
Soğuk olur, değil mi? Bakalım Ezel'inki nasılmış? Oo! Bakın burada, burada bir tane. Tamam, onu da yapalım. Bu da çok güzel. Ee, bakın buradaki adam, buradaki adam spor yapıyor, yemek yiyor, iyi uyuyor. O zaman ne oluyor buradaki adam? Güç, güçlü oluyor.
Çok iyi taşıyor.
Güçlü oluyor. Ama buradaki adam spor yapamıyor. Bu ağırlığı kaldıramıyor. O zaman ne oluyor? Güçsüz oluyor. Değil mi? Bakalım Erva neyi seçmiş? Aa, sepetin içinde neler var çocuklar?
Kiraz.
Kirazlar var değil mi? Ve sepetin içi kiraz dolu. Ama bu sepetin içine
Kiraz yok.
yok. Yani ne? Boş.
Boş.
Evet. Peki çocuklar bu ne?
Ee, biber.
Biber kırmızı olduğunda bazen kırmızı, yani çoğu biberler acı olmaz. Kırmızı biberlerin bazıları da acı olmaz. Ama bazı kırmızı biberler nasıldır? Ağzımız böyle yanar. Nasıldır o? Acıdır değil mi? Acıdır. Ama bu ne? Çikolata acı mı tatlı mı?
Tatlı.
Evet, harikasınız. Haydi bakalım robotik dersine gidiyoruz. <laughs>